Gece vakti şehrin ıssız sokaklarında hızla ilerleyen bir otomobil. Bir ev partisinde dans edenler. Marjen de partide. Siyah araba yola devam ediyor. Görüntü siyah araba ve parti arasında gidip geliyor. Bir binaya yanaşan arabadan polisler indi. Biri apartmanın üst dairelerinden birini işaret etti, bir diğeri dürbünle bakıyor. Bir genç gelip Marjen'in okuldan arkadaşı olan ev sahibine yanaştı ve kulağına bir şey fısıldadı. Telefona giden kız duyduklarıyla şoke oldu. Müziği kapatıp telaşla etrafı toparlamaya başladılar. Partideki kadınlar üzerlerinde paltolarıyla bir kenara dizilmiş korku içindeler. Polis kadınları şöyle bir süzüp masaya yöneldi ve boş bardaklardan birini alıp kokladı. Polisler amirlerinin işaretiyle koşarak daireden çıktılar. Merdiven boşluğunun ışığını açıp üst katlara yöneldiler. Üst katlardan birinde korkuyla bekleşen erkekler polislerin yaklaştığını fark etmeleriyle merdivenlerden yukarı koşmaya başladılar. Polisler ellerinde makineli tüfeklerle takipte. Can havliyle koşarak çatıya çıktılar ve düz beton çatıda bacaların olduğu yükseltiye yöneldiler. Biri geride kaldı. Polisler peşlerinde. Gençler çatının ucundan birkaç metre mesafedeki diğer binaya atlıyorlar. Geride kalan genç bir an duraklayıp arkasına baktı. Polisler koşarak üzerine geliyorlar. Genç çaresiz koşup atladı. Polisler çatının ucunda durmuş aşağı baktılar, ardından dönüp gittiler. Geceyi aydınlatan hilal şeklindeki ay görüntüde. Sarp dağların ardında şafak söküyor. Marjen eve geldi. Anahtarını telefon sehpasına bırakıp paltosunu ve başörtüsünü çıkardı. Elinde sigara, yüzünde derin bir kederle açık pencerenin önünde oturuyor.
Neredeydin? Gece gelmeyince çok endişelendim.
Nima öldü.
Ha? Ne?
Nima öldü.